Spor oluyor. Mavi lacivertliler, Mavi Şimşekler son haftaya ligin zirvesinde giriyor.
Değerli seyirciler, Adana Demirspor, Aydeniz Et Balıkesirspor mücadelesinde Suat Arslanboğa karşılaşmanın hakemiydi. Bünyamin Gezer notlarını alıyor. Hocam, maçı yorumlarız da önce tartışmalı pozisyonlar. Gecenin bu saatinde beklediği izleyicilerimiz.
Tabii.
Şu ilk pozisyonu alabilir miyiz arkadaşlar? Bu pozisyon. Şimdi bunu tam ekran verebilir misin Yavuz? Senden rica etsek. Şurada bir elle oynama var mı?
Evet, şuradan gelsin.
Devam et Orçun.
Devam et. Bir daha geri alsana. Ben mi yanlış görüyorum?
<laughs> Yok yok, elle oynama yok.
<laughs>
Tamam, Yavuz ekrana getirdi. Bir kez daha buradan görüyoruz. Elle oynama yok, ayaktan geliyor ama bir serbest vuruş kararı var.
Yok. Çok ilginç.
Peki.
Bak oyuncu da el kaldırıyor.
Yavaş gidelim burada, yavaş gidelim. Ben nereye geleceğim hocam?
Evet.
Oradaki yardımcı hakemle ilgili çok konuşacağız ya.
Evet.
Mehmet Ali Akkor.
Evet.
Şimdi burada Suat Arslanboğa devam ettiriyor. Bakın Suat Arslanboğa'ya. Bakın yavaş yavaş gitsin.
Evet.
Bakın kenara bakıyor. Kenardan bir işaret geliyor. Ve ondan sonra düdüğü ağzına götürüp serbest vuruş veriyor.
Bak bunu yardımcı hakeme falan yazmam ben. Hakemsin, göreceksin abi. Senin önünde. Mesela Suat burada yardımcı hakemi tanımayacak.
28. dakika.
Artık o tecrübeye haiz. Suat Arslanboğa yılların tecrübesi oldu artık yani. 15 yıldır bu ligde düdük çalıyorsun. Artık bu müsabakalarda öyle yardımcı hakeminin sözüyle burada penaltı mı vereceksin? Kabul edemem ben. Böyle hataları kabul edemem. Ama ne dedin? Mehmet Ali Akkor dedin değil mi?
Evet.
Tekirdağ bölgesi. Baktım. Şimdi Suat Arslanboğa'yla belki ilk defa hayatında maça çıkan bir adam. Şimdi Merkez Hakem Kurulu işini doğru yapmıyor.
Özetten gidelim o zaman.
İşini doğru yapmıyor. Niye yapmıyor biliyor musun? Şimdi ya 3 tane maç var. Ve bu takımların hepsi de şampiyonluğu hak eden takımlar. Samsunspor, Adana Demirspor, Giresunspor. Çünkü geçmişe baktığın zaman 67 puan belki 70 yapacaklar. 71-72 puanı bulan takım sayısı az birinci olarak. İkinci olarak 62'ler, 63'ler, 64'ler hep çıkmış zaten. Yani normal istatistiksel puanın üzerinde puan almışlar bu takımlar. E peki abi, sen de zaman zaman diyorsun ki birinci lige var lazım.
Ben zaman zaman bazı hatalarda VAR'a gerek yok kardeşim, hakemler çözsün diyorum. Doğru mu?
Bugün hocam Ümraniye Altay maçı da var.
Tamam. Oraya da geliriz. Ya arkadaş, niye şu 2 hafta kala bu kadar önemli haftalarda Serkan Ok kalitesinde, Bahattin Duran kalitesinde, Tarık Ongun kalitesinde 6 tane yardımcı bulamadınız mı bu maçlara? Ya bir şehrin kaderi, şehirlerin kaderi, milyonlarca lira masraf etmişler, iyi takım kurmuşlar, mücadele ediyorlar, bir yerlerden oyuncularına prim için bir şeyler bulmaya çalışıyorlar. Kulüp başkanları cebinden para harcamışlar, tonlarca para harcıyorlar, şey yapıyorlar. Ya 2 hafta, 2 hafta. Hünkar 2 hafta ya. Şöyle Süper Lig'de yılların deneyimi olan hakemlerden niye kullanmıyorsunuz 2 hafta kardeşim? Kim ya? Mehmet Ali Akyol kim ya? Baktım şöyle çocuğun hayatında Süper Lig maçı yok. Nasıl veriyorsunuz abi? Nasıl insanların emeğine karşı bir böyle şey yapıyorsunuz? Ya bir dikkat edin ya. 6 tane yardımcı hakem vereceksiniz abi. Şu 3 tane önemli maça ya. Hadi zorla hocam de playoff mücadelesi var. Altın Ordu bilmem ne. 4 tane maça ya. 8 tane yardımcı hakem bulamıyor musunuz abi?
Buradaki yardımcıları da Süper Lig'e verseler daha iyi.
Bana pandemi falan da deme.
Demiyorum, buradaki yardımcıları Süper Lig'e verseler orada en azından var.
Ha.
Şöyle bir pozisyon olsa geri dönecek.
Bravo. Bravo.
Yani şu yardımcı burada bayrağı kaldırsa Süper Lig'de geri dönecek.
Ha. Bravo.
Burada VAR da yok.
Abdullah Bora Özkara. Fenerbahçe maçında bayrak çekti. Ne oldu abi? Gökhan Gönül'ün atıldığı pozisyonda.
VAR devreye girdi.
VAR devreye girdi. Hayır kardeşim dedi. Bu kırmızı doğru dedi.
Mesela burada hocam pozisyon şimdi pozisyon geliyor. Siz erken konuştunuz biraz. Ben de iyi konuştuğunuz için sustum yani. Ama pozisyonları da değerlendirmemiz lazım. Okan Alkan bu pozisyon, Okan'ın sarı kartı.
Değerlendirelim ya.
Yani siz konuşurken araya girmek istemedim. Çünkü ofsayt pozisyonları var. İzlemeyen izleyicilerimiz olabilir. Yakından takip edenler var ama bu pozisyonda sarı kart doğru mu?
Evet.
Kırmızı kart beklentisi içinde Balıkesirspor cephesi.
Evet. Bakalım.
Bunun bir başka açısı da var.
Var mı? Gelsin. Bak topa doğru yapmış.
Ya evet.
Yavaş. Bak gördün mü? Topa doğru yapmış. Sonra rakibe gelince de dizini bükmüş. Hareket tamamen topa. Topa doğru yaparken de dizini bükmüş.
Topa yalnız topa gelirken böyle sert gelmiş.
Sert gelmiş, tamam. Ama toptan uzaklaştığını anladığı an oyuncu iyi niyetiyle ne yapmış?
Devam et Orçun. Devam et. Temas noktasına bakıyoruz. Evet.
Bak dizini de bükmüş. Dizi geriye doğru gitmiş. Yani sporcuyu sakatlamaya yönelik bir hareketin ihlalinin içerisine girmemiş. Hakem de öyle değerlendirmiş. Benim için de buradaki sarı doğru.
Kırmızı olmaz mı bu?
Ya atarsa çok bir şey demezsin de ben de olsam sarı veririm.
Sarı veririm dedi Bünyamin Gezer.
Evet.
Devam ediyoruz. Bu offside pozisyonu. Bunu hocam Balıkesirspor cephesine de sordum. Şimdi biraz geri alabilir misin Orçun? Önce buraya bir odaklanalım değerli seyirciler. Evet. Şimdi burada offside var mı?
Yok.
Yok. Ama ne olmuş? Onu anlatacağım.
Evet.
Devam ediyoruz. Normal oynatalım. Oynatalım normal. Şurada offside bayrağı kaldırıyor yardımcı. Suat Arslanboğa devam ettiriyor. Gördüğünüz gibi bayrak kaldırılmış durumda.
Evet. Evet. Evet.
Suat Arslanboğa o bayrağı görüyor ve bayrağı görmüş olmasına rağmen defanstan geldiğini söyleyip oyunu devam ettiriyor.
Evet.
Oyunculara da savunmadan geldi diyor.
Evet.
Gördüm diyor. Önce gol işareti yapıyor.
Evet. Evet.
Sonra Balıkesirsporlu oyuncularla hakem arasında şöyle bir diyalog olmuş. Ben konuştum Balıkesirspor cephesiyle.
Evet.
İlk pozisyon offside, ilk pozisyon offside demiş yardımcı.
Yeter abi.
Suat Hoca da ilk pozisyonu tabii kestiremediği için ilk pozisyon offside ise burada defanstan geliyor ama ilk pozisyon offside ise deyip burada offside kararı veriyor. İlk pozisyona bir kez daha bakalım. O orta çizgiden gelen top. Burada nasıl offside var ben anlamadım. Burada biraz geri. Bunun için yardımcı hakeme ilk pozisyon ilk pozisyon demiş. Yoksa Suat Arslanboğa görüyor, devam ettiriyor. Defanstan geldiğini de görüyor. Ne olmuş olabilir hocam?
Abi şu pozisyon ya olabilecek bir şey değil ya. Ben hiçbir şeyi kabul etmiyorum sevgili Hünkar.
Devam edelim.
Kabul etmiyorum. İlk pozisyonu da göreceksin abi. Adam 2 metre geride Adana Demirsporlu oyuncu var. Kusura bakmasınlar yani. Ya tamam. Hakemi zor durumda bırakmış yardımcı. Zaten söylüyorum burada. İşini iyi yapmayan bir MHK var ya. 3 tane maça adam gibi Serkan Ok, işte gene tekrar ediyorum Bahattin Duran, Tarık Ongun kalitesinde bir sürü isim var ya.
Çok var hocam.
Git bu ya sayarız.
Emre İsoy.
Bir sürü isim sayarız ya. Önemli değil. Süper Lig'de deneyimli bir sürü hakem var ya.
Anladım.
Bir tanesini verin kardeşim, iki tanesini verin. Ya niye vermiyorsunuz? Emek var, emek. Bak bir yılın emeği ya. İki maçta ya. Bu yardımcı hakem kendini şey yapabilmek için her şeyi söyler. Hayatında belki Suat Arslanboğa'yla ilk defa maça çıkıyor kardeşim. Niye İsmail Şencan yok? Diyeceksin ki hocam İsmail Şencan'a maç vermişler. Ya bu maça ver Suat Arslanboğa'nın yanına. Alparslan Dedeş'i verin kardeşim Suat Arslanboğa'nın yanına. Niye bu maçlara ekip yapmıyorsunuz? Niye beraber çıktığı arkadaşlarını vermiyorsunuz? Kaldı ki bak çok güzel de söyledin. Benim de ağzımdan balla aldın. Öbür tarafta hata yapsan yardımcı hakem olarak gene var var.
Burada yok kardeşim ya. Şu iki maça da iki haftaya da bir dört dörtlük bir atama yapın ya.
Bir de hocam şöyle oluyor. Adana Demirspor bugün müthiş.
Şunu bari becerin arkadaş ya.
Adana Demirspor müthiş oynadı. Çok fazla pozisyon var. Maç 1-1 olsa maçın şekli değişir.
Evet.
Belki Adana Demirspor yine kazanacak. 4-1, 5-1 yine kazanacak belki.
Abi bilemeyiz. Birinci golden sonra
Bilemeyiz. Belki Balıkesirspor kontrataktan gelecek. Adana Demirspor panik yapacak. Onu da bilemiyoruz.
müthiş oynayan bir Adana Demirspor var değil mi?
Sonra 1-1'den sonra panik yapabilir.
Bir birden sonra sen dikkat edebildin mi? Yayındaydın çünkü bir sürü maça da bakıyorsun.
Evet.
Hocayı gördüm, Samet Aybaba'yı böyle dua ede ede. Ne kadar stresli, kolay iş değil ya.
Tabii tabii. İkinci, üçüncü golden sonra da öyle yaptı.
Kolay iş değil abi. Koskoca bir camianın hocası kolay işler değil.
Evet.
Futbolcular panik yapar. Hak var, adalet var ya.
Biraz da geç geldi ilk gol.
Siz de kardeşim bir doğru düzgün atama yapın ya. Allah aşkına ya.
Hocam diyorsunuz ki Beşiktaş Kayseri maçında Ljajic pozisyonu için gördüğüm en skandal hakem hatası.
Evet.
Buna ne diyorsunuz?
Aynen. Bu da Balıkesir Spor şimdi küme düşse üzülürüm ya. Bak Samsun maçında da oldu böyle bir.
Samsun maçını da getirelim ekrana.
Yani her takıma yazık kardeşim ya. Bir de hani
Samsun Balıkesir 3.1. Burada da mesela Balıkesir'in golü yine sayılmadı maçın 6.
evet.
dakikasında.
Hani bir de şey Hünkar öyle bir şey pozisyonlar ki ya. Ya skora tamamen etki eden, hani 3-0 iken biraz sonra gelecek Adana Demir maçında. 3-0 iken 3-1 olmuyor. Bu pozisyonlar hep böyle maçın en kırılma anlarında olan pozisyonlar ve penaltı da değil. Sevgili Hünkar, gol olmuş gol. Hani penaltıyı kaleci kurtarır, avut atarsın, bilmem ne yaparsın. Gol olmuş ya. Bunları vereceksiniz abi.
Evet.
Hayatında tanımadığı adamdan çıkartıyorsun belki de ya Suat Aslanboğa'yı. Abi şurada bir baktım Özgür Yankaya'yla kim çıkmış? Misal neydi onun adı?
Özgür Yankaya'nın bugünkü yardımcısından mı bahsediyorsunuz hocam?
Ekibi. Misal Orkun Aktaş, yılların deneyimi. Tamam, verebilirsiniz.
Mehmet Emin Tuğral var. Mesela hocam Orkun Aktaş da şimdi geleceğiz orada.
Orkun Aktaş'ı.
Kritik bir pozisyon var. Herkes offside diyebilir. Bir yardımcı offside bayrağı kaldırabilir ilk golde. Giresun'un ilk golünde.
Tamam. Devam edelim.
Şu bir pozisyon daha var Balıkesir'in. Offside pozisyonu, pozisyon 3. Aynı yardımcı hakem.
He. Zaten buradan belli.
Gelecek şimdi. Daha topu ağlara gitmeden tabii bayrak kaldı.
Bak hadi onu anladım bak. Kaliteyi şöyle. Öbür tarafta şaşırdın, yanıldın.
Burada hocam yakında bir Adana Demirsporlu oyuncu var.
Bu
Sahanın, çimlerin rengine bakın.
çizgi. Ya bunu gördüm zaten, bu maça gelecek kapasitesinin olmadığını bu pozisyonda belli ediyor Hünkar. Deminki pozisyondan daha benim için önemlidir. Misal oradaki pozisyonda uzakta diyelim ki hata yaptın, kaçırdın, kimden geldiğini göremedin, çektin falan filan. Ya bu pozisyon oynandığı yer ya.
Ya ben de dedim ki bazen şu ilk pozisyon, bu da mesela offside değil. İlk pozisyona tekrar gelebilir miyiz?
Evet. Abi bunları izleyecek, değerlendirecek kim abi?
Hocam izlerken şöyle düşündüm. İzlerken şöyle düşündüm.
Bu pozisyonla ilgili olarak. Acaba ya Suat Arslanboğa defanstan geldiğini söylüyor, biliyor ama ısrarla biri böyle deyince de insanın kafası karışır. Ya acaba ben yanlış mı gördüm?
Ya karışır, karışır, kabul ediyorum. Ben de ne diyorum kardeşim? Adam belki hayatında ilk defa çıkıyor ya. Ya kardeşim, şampiyonluk mücadelesi 3 takımda 64 puanda. 3 takımdan 2 tanesi direkt çıkacak. Ve sana bir şey değil mi? Playoff'larda 3. takımın çıktı da 12-13 senelik şeyde bir tane Alanyaspor.
Bir, Alanyaspor var.
İstatistikte de düşük. Çünkü şampiyonluk mücadelesi veren takımlar bunlar ya. Moralmen çökecekler. Kolay değil.
Böyle oluyor. Peki GZT Giresunspor'un maçına geçelim mi?
Playoff'lara öyle girecekler.
GZT Giresunspor bugün Akhisarspor'la oynadı.
Gidelim.
Akhisarspor küme düştü değerli seyirciler. Maçın özetini şimdi izleyelim. Bu arada şu pozisyonu bir kez daha ekrana getirebilir misin Yavuz? Onunla ilgili birkaç açıklama yapmak istiyorum değerli seyirciler. Şu ilk offside pozisyonu. Çok fazla mesaj geliyor yayınla ilgili. Bugün müthiş bir yayın yaptı arkadaşlar. Yavuz Şahin şu anda yönetmenimiz, o da ekibin içindeydi. Kaan vardı bir başka yönetmen, Muratcan Başbuğ vardı, Murat Edir vardı, Uğur vardı. Bütün ekip arkadaşlarımız oradaydı. Hummalı çalışmalar, yöneticilerimiz oradaydı. Mehmet Ali Polat maçı yönetti ve inanılmaz aksiyonlar oluyor. Diyorlar ki bu pozisyonda neden hemen çıktı, pozisyonun tekrarını göstermedi TRT Spor. Bu pozisyonda yardımcı bayrağı kaldırdıktan sonra VAR da yok. Bu arada Kerem Öncel'in sesini de duymak, çünkü diğer tarafta da Bandırma maçında gol oldu aynı anda hocam.
Evet.
Bandırma maçında Royal Hastanesi Bandırma Spor Adana Spor maçında gol oldu. Hemen gole gidildi. Çünkü burada bu pozisyon bitmiş, ekrana gelmiş, offside bayrağı görülmüş, rejide gole gitti. Sonra da pozisyonun kritik olduğu anlaşıldığı için 1-2 dakika sonra pozisyon bütün açılarıyla ekrana geldi. Bütün açılarıyla ekrana geldi pozisyon.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bütün pozisyonu size izlettirdik. Ve burada çok büyük emek veriyoruz.
Evet.
Size de teşekkür ederiz. Geri dönüşleriniz, ilginiz, siz olduğunuz için zaten biz burada bu kadar iyi yapmaya çalışıyoruz işimizi. Bunu yaparken de biraz da böyle sizden anlayış bekliyoruz değerli seyirciler. Benim düşüncem bu. Özü sözü insan yazıyor. Özümüzde de sözümüzde de insan var ve herhangi bir şeyde gizlemiyoruz, saklamıyoruz. Bütün pozisyonları da getiriyoruz.
Kolay mı ya 9 maç ya? Kolay mı ya 8 maç ya?
8 maçı aynı anda yayınlıyoruz. Aynı anda gol olduğu için oraya gidildi. Onu da söyleyelim. Geçelim şimdi GZT Giresunspor Akhisarspor mücadelesine.
Giresun'da GZT Giresunspor Akhisarspor karşılaşması başlıyor. Alepa ortası.